I T B Berlin fuarı sonrası e, olumlu olumsuz söyleyebileceğim birçok şey var. Ama en olumlu söyleyeceğim şey e, Alman ve İngiliz pazarının bu yılı artıda tamamlayacağı, bu kesin. Rusya-Ukrayna savaşının bitebilme ihtimali bile bizim için çok e, pozitif e, bir etki yaratıyor. Özellikle e, Ukraynalılar zaten hani kendi ülkelerinden gelemiyorlardı, Avrupa üzerinden tatil yapıyorlar bizde. Ama biz Rusya'nın bir numaralı turizm destinasyonu olduğumuz için Rusların refah seviyesinin yükselmesi, izolasyonların bitmesi, engellemelerin bitmesiyle birlikte daha rahat tatile çıkabileceklerini düşünüyoruz iki bin yirmi beş yılı için. Ama e, olumsuz söyleyebileceğim tek şey artık Antalya ile ilgili çift haneli büyümeler, yani yüzde on üzerinde büyümeler artık çok mümkün gözükmüyor belli bir süre zarfında. Ama e, İngiltere ve Almanya'daki artışlar, e, örneğin İngiltere'yi biz bir buçuk milyon üzerine taşıyacağız. Almanya dört milyona yaklaşacak gelen turist sayısı. Bütün bunlara bakıldığında hedefimiz on sekiz milyonu geçmek. E, ama şunu unutmayalım, Paskalya tatili Mart ayından Nisan'a kaydı. Dolayısıyla çok iyi bir Nisan ayı geçireceğiz. Yani otuz Nisan'a geldiğimizde Antalya geçen seneye kıyasla daha artıya geçecek, daha fazla turist gelmiş olacak. Biz bunu görüyoruz. Hem uçakların sayısıyla hem gelen rezervasyonlarla bunu fark edebiliyoruz. Dediğim gibi çok iyi bir Nisan ayı geçireceğiz. Paskalya sonrasında Hollanda'nın ve özellikle Belçika ve Hollanda'nın tatil periyotları var. Bu dönemde olumsuz söyleyebileceğim tek şey maalesef Benelux pazarının çok iyi bir artışla gitmiyor olması. Benelux pazarında çok ciddi, Hollanda ve Belçika'da çok ciddi bir durgunluk var. Bunun sebeplerini araştırıyoruz. Bununla ilgili pazarlama faaliyetleri yapıyoruz. Dolayısıyla e, tur operatörleriyle açıkçası görüşmelerimiz devam ediyor. Bu pazarlarda biraz daha etkinleşirsek bu anlamda bu pazarları da yine artıya geçirebileceğimizi düşünüyorum. Yurt içi pazara geldiğimizde önümüzde Ramazan Bayramımız var. Ramazan Bayramı Antalya'da iklim şartları daha önceki yıllara göre çok güzel geçiyor. Açıkçası normal şartlarda daha çok kış tatili yapılan aylara denk geliyordu Mart'ın sonu. Ama şimdi biz baktığımızda e, yaz tatili gibi Antalya'da da e, biz e, Ramazan Bayramı'nda Türk misafirlerimizi ağırlayacağız. Kendi yerli misafirlerimiz için de şöyle bir şey olacak. Onlarla beraber de sezonu açmış olacak oteller. Dolayısıyla hani sezonun bazen açılışı Mart'ın ikinci, Nisan'ın ikinci haftasına, Mayıs'a kadar sarkardı. Biz bu dönem zarfında Ramazan Bayramı ile birlikte, ondan sonra da Paskalya tatili, dediğim gibi biz e, sezonu açmış olacağız inşallah.